Merhaba. Bugün az önce tekerleme videosunu çektim. Hala dışarıdayım ve Sıla'ya hediyesini vereceğim arkadaşlar. Hatırlarsanız o videoyu da görmediyseniz kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben hemen Sıla'yı çağırayım. Orada da hediyesini tekrar göstersin. Bakın arkadaşlar, Sıla orada. <laughs> Sıla alsın.
Alayım arkadaşlar kamerayı.
Ben bakmıyorum şu an.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gider misin? Ben şuraya gideceğim. Arkadaşlar çok basit bir şey oldu. Ama ben bunu basit olarak değil, çok güzel olarak belirliyorum. Çünkü içi çok güzel. Şimdi Betül'ü çağırmaya gideceğim. 2 dakika Betül'cüğüm. Anda Betül arka tarafımıza geçti. İnşallah beni dinlemiyorsundur. Betül. Betül. Arkadaşlar Betül kayboldu. Şimdi yerlerden çıkarsa çok korkum artacak. Şu anda arkalarıma bakıyorum. Nerede bu Betül? Ben bulurum Betül. Arkadaşlar neresi kaldı biliyor musunuz? Şurası. Ya. Onların binasında ya da şeyine şu arada. Hemen gidiyorum. Arkama da bakıyorum. Yani o kadar korkunç bir şey oluyor ki. Onu hiç bilmiyorum. Şimdi devam ediyorum. Güneş geldi çok. Şu an Betül'ü bulamıyorum. Bir de soğuk. İnşallah beni korkutmazsın canım benim. Çünkü ben her şeyi korkarım. Tam güneşten çıkmaya çalışıyorum. Betül'ü arıyorum. Arıyorum. Sen neredesin kız? Seni arıyorum.
Hediye ben size göstermem. Önce ben göstereyim.
Sen getirdin mi? Sen getirdin mi?
Tabii ki cebimde.
Hemen oturalım o zaman yerlerimize. Ay.
Ay, Sıla'nın tepkisini çok merak ediyorum. O yüzden kamerayı ben tutacağım.
Tamam.
Zaten <laughs> arkadaşlar size son bir kez tekrar göstereyim.
Terli. Hazır mısın?
Hayır ya, bakma. Bu arada arkadaşlar. Evet. Buyurun Sıla Hanım.
Aa bekle. Buyur. O zaman
Teşekkürler ama önce sen aç. Wow, çok güzel. Önce sen aç.
evet, çekiniz diyor. <laughs> Merak etme, çok merak ettim.
Ters tutuyorsun.
Şu açılmıyor mu diğer tarafları?
Yok.
Canım arkadaşım, seni çok ama çok seviyorum. Sen benim canım yoldaşımsın.
Ya.
Can yoldaşım.
Evet, şimdi ben bakayım.
Çok teşekkürler. Ben bunu <laughs> böyle mi yapacağız?
Yok.
Tabii, evet anladım.
<laughs> Evet, içine geçeceksin. Onu sonra yaparsın.
Sen aç.
Evet, bir dakika.
Bekle ben o zaman tutayım kamerayı.
Evet, arkadaşlar içinde bayağı bir şey varmış gibi.
Ben şuraya koyayım. Tabii var. Gel otur. Ben şu kenara geçeyim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bu benim.
İçinde bir sürü kağıt var.
Önce ona bakabilirsin.
Buna en son bak demişsin ama.
Dur, konfetilere bakıyorsun.
Aa, konfeti çok güzel.
Ben yaptım. Videosunu çektim ama atamadım. Ama bir tane videoda gösterdim.
Sıla mektupta özel bir şey yazmıyorsa okuyacağım kesin.
Tabii özel şey.
Evet, mektup var.
Ama en sonu çok kötü yazdım. Onu özür dilerim.
Yok, sorun yok. Açabilirsem inşallah. Mektup.
Mektuba bak.
Mektuba bak. Aa, gözükmüyor, arkada kalmış.
Arkaya döndür.
Sevgili Betül. Bunu yapmak amacı saklambaç oynarken sen beni iki kere bulman dolayısıyla yaptım.
Amacı sen beni
Hayır, seni beni iki kere bulamaman
bulamaman dolayısıyla yaptım. Dolayısıyla yaptım.
dolayısıyla yaptım. Çok emekle yaptım ben de. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
O değil ama. Buna bak, kendini benzetirsin bunda.
Evet. Ya niye ipucu veriyorsun?
<laughs> Belki bilmiyorum.
Bismillah.
Çok eğlenceli.
Spoiler verme.
Şu geçen oyundaki.
Çok güzel olmuş Sıla. Şey değil mi? Gerçekten çok benzemiş bana.
Yemin ederim ki gerçekten benzemiş.
Ve özellikle de saçları benzemiş arkadaşlar.
Bakar mısın? Yazıyı da oku.
Ne diyor? Şimdi arkadaşlar Sıla'yı bulma aşaması. <laughs> İçinde bir de konfeti var demiştim.
Çok güzel.
Bakayım onlara da.
Bak çok merak ediyorum ben.
Wow, çok güzel.
Emekle yaptım. Çok zor yaptım hem kesmesi.
Evet. Allah, benimki de öyle ya. Ben bir iki kere video çektim arkadaşlar.
Ben 9 kere çektim.
Yapamadım. <laughs> Video 2'de bir bozuldu. En son artık yırtık eski bir kağıt aldım. <laughs> Onunla şey yaptım.
Bu benim.
Gösterisini yaptım hızlıca.
<laughs> Şimdi benimkine tekrar bakmak istiyorum.
Ben tam göremedim sanırım.
Evet.
Evet.
Sen tutar mısın kameramı? Ben de alayım.
Tabii ki. Bir dakika dur. Sıla.
Efendim.
Önce onu taktın mı yerine? Heh. Çek bakayım.
Takıyorum. Takıyorum.
Geri çıkartacaksın zaten. <laughs>
Hazırım. Şöyle yapalım. Şuradan çek demişsin. Ben bunun hiç videosunu izlemedim. Bugün izleyeceğim.
Tamam. Ben de seninkini izlerim.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Resimler nasıl bu arada Sıla? Beğendin mi? Ben de bunları çok emek <laughs> vererek yaptım.
Beğendim. Sen benimkini gör ya. 2 saat hepsine uğraştım. Ders bile çalışmadım senin için.
<laughs> Allah ben de o gece bunu yapacağım diye, video çekeceğim diye.
Çok zordu valla.
<laughs>
Ben de aynı. Ama çok şık olmuş. Benimkiyle bunu kıyaslarken bu daha güzel gözüküyor.
Bence seninki daha güzel çünkü sen daha fazla şey yapmışsın.
Yo, ondan da bir şey olmaz ki.
Evet arkadaşlar, bu video böyle oldu. İnşallah ben... Oha, kısacık şey gösterecektik. Arkadaşlar özür dilerim. Çok şaşkınım şu anda. 6 dakika sürmüş. Kısacık ne minnacık şey gösterdik ya.
Evet yani.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olup bildirimleri açıp <laughs> yorum yazarsanız hemen yazın ama.
Açmayı. Evet.
Çünkü hemen gidiyor.
Evet, bu arada yorumlar açılmayabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>